Yeni bir Instagram hesabı açıp eski Instagram hesabı kapatma yolunu tercih edenler de bulunuyor. Ancak eski hesabınızda kullandığınız kullanıcı adını yeni Instagram hesabınızda kullanma imkanınız bulunmuyor. Instagram hesabınızı kapatmak için bilgisayar ya da cep telefonunuzdan işlem yapmanız gerekiyor. Eski Instagram hesabını kapatma konusu en merak edilen konulardan biri olmaya devam ediyor. Çalınan veya eski hesabınızı geri almak için Instagram güvenlik birimine mail atabilirsiniz. security@mail.instagram.com adresine durumunuzu anlatan mail atmanız yeterli. Yeni bir Instagram hesabı açtım, eski Instagram hesabını kapatmak istiyorum ama şifremi unuttum diyenlerdenseniz, bunun yöntemi oldukça basittir. Instagram hesabınızı kaybettiğinizi Instagram'a bildirmeniz gerekmektedir. Bunun için en iyi yol yeni hesabınızı açtıktan 1 ya da 2 ay sonra eski hesabınızı şikayet etmektir. Ancak bu şikayeti yeni hesabı kullanmaya başladıktan sonra yaparsanız işe yarayacaktır. Başkasının Instagram hesabı nasıl kapatılır? Instagram çok popüler bir sosyal medya platformu olması nedeniyle çok sayıda kullanıcıya sahiptir. Sizi rahatsız eden kullanıcıların hesabını kapatabilirsiniz. Başkasının Instagram hesabı nasıl kapatılır konusu en merak edilen konulardan biridir. Instagram belli kurallar kapsamında şikayetleri kabul etmektedir. Bu sebepler aşağıdaki gibi sıralanabilir. Sayfanın ya da kişinin size kötü içerikli mesajlar göndermesi. Taciz, zorbalık ve uygunsuz paylaşımlar. Hakaret, küfür gibi paylaşımların olması. Adınıza sahte Instagram hesap açma işlemi yapıldı. Kişi ya da sayfa sizi açık açık taciz ve tehdit ediliyorsanız Instagram sorununuza hızlıca çözüm bulacaktır.